Merhaba arkadaşlar. Bugün kendime yeni krampon alacağım. Şimdi gidiyoruz.
Yanımda Ege var.
Yola çıkacağız.
Ben.
Yanımda da Ege var. Evet. Şimdi yola çıktık. Arabayı babam sürüyor. Yanımda Ege. Ben, babam, Ege krampon almaya gidiyoruz. Şimdi hayırlısıyla gideceğiz.
Nereye gidelim? Adidas'tan mı alalım?
Sporium'a gidelim.
Sporium'dan mı?
Sporium. Nasıl alacağız bir de?
İlk önce bir Adidas'a mı baksak?
Sporium'a hangisi daha yakın ki?
Sporium daha yakın ama Adidas'ta da bir bakıp dönebiliriz Sporium'a. Öyle yapalım bence.
Tamam, öyle yapalım. Şimdi annemi arıyoruz.
Efendim?
Anne, ben krampon almaya gidiyorum.
Ne?
Ben krampon almaya gidiyorum.
Olmadı mı oğlum?
Olmadı.
Ay tamam oğlum, rahat al, tamam mı?
Tamam.
Tamam bebeğim. Seni çok seviyorum bebeğim.
Tamam, ben de seni.
Görüşürüz bebeğim. Ağzının balını yerim senin.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay çocuğum.
Baba, kaç dakika kaldı?
7-8 dakika orada oluruz.
7-8 mi?
Hı hı. Ne oldu?
Buradan Adidas'a, bizim evden Adidas'a kaç dakika?
Ne bileyim, trafiğin durumuna göre değişir.
Tamam. Şimdi babamın park etmesini bekliyoruz. Ege ile. Park edince Adidas'a gideceğiz.
Oha, orada da.
Şimdi babam park etti. Gidiyoruz. Nerede? Adidas nerede?
İleride oğlum.
Gidince bakacağız. Şimdi geldik. Şu kramponlara bakacağız.
Arkanda biri var.
Baba.
Hadi. Heh. Söyle.
Şuna bakabilir miyim?
Buna mı? Ama 36,5.
Tamam.
Bu büyük dedin ya.
Bekle, tamam.
Normalde istemez asansör diye.
Bu onu istiyor da.
İsteme nedeni asansör diye diye.
Çok mu büyük? Sanki çok da büyük değil ya onlar. Getir bakayım. Bu sana büyük geldi mi?
Bir bağla. Aa, ne yapıyorsun ya?
Üstüne bağlı.
Şöyle yapacağız.
Öyle yapacağım. Öyle ki bağlanıyor.
Şurada bağlı.
Hadi bakalım. Değil. İndirimdeydi ne güzel.
Hayır, bunu demiyorum.
1500 lira indirim vermişler.
Buradakini demiyorum. Buradakini demiyorum. Sporium'dakini diyorum.
Forum.
Sporium'da daha pahalıya satıyor.
Şimdi nereye gidiyoruz bilmiyorum. Nereye gidiyoruz? Baba. Şimdi babam bizi bir yere götürüyor ama.
Bu renk olur mu?
Bakalım.
Sen onu istemiyorsun değil mi bu renk olur?
Şimdi sporuma gidiyoruz. Şimdi babama arabadan çıkması için talimat veriyoruz. Gel biraz. O gider o.
Haydi binin.
Tamam. Gittik. Yaptık.
Geçer mi oradan hemen?
Vurmasın. Vurmasın.
Döndür bir. Biraz git. Geçer geçer.
Hadi binin.
Şimdi yola, yani sporuma gidiyoruz.
Yine Efe'nin falan istiyorsanız.
Bu ne kadar?
O yeni geldi bakayım.
Neyse.
O da 4300 ama 36,5'da varmış galiba.
Ne istiyorsun sen?
Senin istediğin varsa ona da bakabilirim.
Bu. Ya bu olmazsa ne yapacağız?
Onda numaran yok ama. 38 var en küçük.
Peki sizin bunu bulabilme şansınız var mı 36? Getirsek de alsam.
Getirme şansın yok.
Ha illa bu profesyonel olmasın ya.
Yani onun alt gruplarında vardı, bitti.
Ya Adidas'ta bu 2500 lira da.
Tamam, o aynısı değil işte. Şöyle göstereyim size. Alt grupları var onun ama yetişkinde kaldı. Çocukta kalmadı.
Az gel. Bunlara bak. Hiç Nike'a niye bakmıyorum? Bence
Ben hiç almayı düşünmüyorum. Yok ki. Başlatsana.
başlattım çoktan, bir saattir videonu çekiyorum.
Bunlar da indirime girmiş.
Oo, Nike'lar çok iyi değil.
Herhalde bunlar yeni sezon gelmiş artık.
Baksana. Şu ne?
Bunlar çok yeni sezon değil.
Bence bunlar güzel. Pembeleri güzel.
Ama dediğim gibi ya indirime girmiştir.
Bunlar.
Aynen şu işte.
Tekrar fiyatını olsun.
Hı.
O aynı ürün değil ki onlar.
Nerede çok?
Nasıl renk?
Yok.
Yok aynı ya. Şeyi farklı sadece. Rengi farklı. Heh, şu. Bunlar indirime girmiş. 3900'den sizin fiyat işte şu.
Ya indirimde buluyorsanız tabii alın da bizde.
2800 lira.
Aha. O
Yok bende.
işte bundan değil. Az önce gösterdim.
Tamam dediğim gibi doğru da yok ben şöyle şey
Ya ben Ömer'den ayrıldım, az bir şeylere bakacağım. Bakmayacağım, birini gördüm o yüzden. Döndüm. Utanıyorum ya, utanıyorum. Harbiden utanıyorum.
Bundan var, biz bundan aldık değil mi?
Evet. Onun yeni sezonda altındaki.
Hangisi?
Bir altındaki.
Ha, Messi. Şu sarı lacivert olan mı? Bunda numara var mı?
Onda tek kaldı. O 36,5 olması lazım.
Bu da mı tek? Az şunu bir giysen Ömer ya.
36,5'muş.
Bir giy şunu. Bu da 36,5. O zaman şeyleri farklı. Kalıpları mı farklı?
Aynı üründen mi var?
Değil.
Buradan aldım.
Kaç numaraydı?
Herhalde 36,5'tu.
Aynı ürünse şeydir. Aynı ürün açıkçası.
O kaç?
Eşi 36,5.
Nike alalım bu sefer.
Tamam.
Ben ne dedim?
Bir bak. Sen bir giy onu. Nike'da ne var?
36,5 sıkıyor dediniz değil mi?
Yani 36, 36,5 olur ya. Az önce bunun 36,5'u var şeyde şunun. Büyük geldi.
Şunlar nasıl?
Ne kadar?
Bakalım.
Ne?
Bunlar daha
Yok, çok uygun bir şey olmaz.
gerçi yok, 3700'müş o da.
Önemli değil. Bu nasıl?
Bunun şeyi falan daha yumuşaktır. Üst yüzeyleri falan.
O sana on. Kalın bu. Aynı değil mi o?
Ondan.
Çok
Bundan başka var mı?
çok bile acıyor, o yüzden kapatmak zorundayım.
Biz şimdi Sporium'dan alamadık. Şarj da çok az kalmıştı. Kayıt alamadım. Özür dilerim. Antrenman vardı. Ondan sonra antrenmana gittik. İnternetten aldık.
Benim Adidas'ta çok istediğim kramponun internetten 35,5'u vardı. Onu aldık. Bir de yedek, yani yedek dediğim o olmazsa bir de internetten 36 numarasına onun yeşil rengini aldık. Şimdi şurada göstereceğim.